Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şey oynuyoruz, Roblox oynuyoruz. Ananı. Oyuna başlar başlamaz düştüm. Oho! Bakın arkadaşlar, zıplayacağım. Zıplayamadım. Şimdi oyun çok kasıyor. Çünkü çok grafikli. Grafik istiyorsanız grafikler zaten kısık. Hani Onlara poposu kocaman. Onlara poposu kocaman. Kafam kadar legante kuzenim. Çakar sana. Şimdi telif yerim. Şimdi konuşmayayım. Bakın arkadaşlar, ben kalıpım. Aldım. Hoppa, hoppa yavrum, hoppa, hoppa yavrum. Uhu, counter. Andarara poposu kocaman. Kafam kadar legante kuzenim. Çakar sana bu parçalar. Ha? Niye? Şarkı öyle abla.
Anne salam yemiyor değil mi?
Bilmiyorum. Dün yememişti diye hatırlıyorum. Uhu! Arkadaşlar, bu oyunlar çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Dur, sesi nasıl? Bisikletin sesi yok. Götüme çubuk girdi amına. Kırbaç mı? Oyun sapıklaştı. Lan düştüm. Kafam kırmızı oldu zaten. Herhalde oyunda düşme de varmış. Herhalde dediğime bak. Düştüm herhalde diyorum.
Yine düştüm. O yapıyorum. Ah! Onlara popos. Onlara popası kocaman, kafam kadar Legante kuzenim çakar sana bu parçalar <laughs> güle güle inşallah. Şimdi arkadaşlar bu video telifli olacak büyük ihtimalle. Oo! Sürttü kendini. Öldüm. O seni olsun. Onlara poposu kocaman, kafam kadar, tapusu kocaman, kafam kadar. Legante kuzenim çakar sana bu parçalar. Lan. Hoppalar cıppalar. Of. Biz biliyorduk ki. Şimdi arkadaşlar oyun çok sıkıcı. O yüzden suya atlayacağım. Su da su değil ki. Bu. Arkadaşlar çok kısa bir video oldu. Hepinizi çok seviyorum. Videoları like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.